5 Kasım 2025 Basketbol Gelişim Merkezi'ndeyiz ve 14 Ligi'nde Galatasaray Anadolu Efes B takımıyla karşı karşıya geliyor. Anadolu'da Efes'te Alperen, Emir, Utku, Asım, Görkem, İlker Ares, Can Aydoğan, Barkın, Bartu, Rüzgar Can, Ünlü Kerem, Leo, Ata, Çınar, Utku, Yağız ve Efe takım kadrosu var. Galatasaray'da Can, Ömer, Yaşar Kaan, Demir, Cafer Sadık, Eren, Eyüp Kaan, Yaman. Bu arada ilk hücum Galatasaray'ın steps kararı geldi. Mertkan, Yaman'ı söyledim değil mi? Mertkan, Mehmet, Muhammed Mert, Emir Ege ve Mustafa takım kadrosu. Galatasaray'ın takım kadrosu. Ünlü Kerem getirdi Can Aydoğan. Can Aydoğan pası Asım Görkem turnikesi olmadı. Savunma aldı reboundu Emir Ege ile. Galatasaray hızlı hücum var. Ömer bıraktı. Tekrar aldı Ömer, Cafer Sadık. Bir kez daha Cafer Sadık üçlüğü. Olmadı. Bartu'nun kontrolünde top oyun dışında. İlk hücumlarından boş döndü. İki takım da Asım Görkem'le başlayacak. Anadolu Efes top oyun dışında. Galatasaray hücumu olacak. Yaman saçlar uzuyor yine ha. Bakayım, yakışıklanmış bu herif ya. Bir daha kestirme saçları ya. Daha uzasın. Yaman bıraktı. Ömer. Cafer Sadık. Yaman gönderdi şutu. Olmadı. Çemberde seken top. Ünlü Kerem kazandı topu. Eren baskısı var. Döndü pası Asım'a. Asım Görkem. Geldi hücum alanına. Döndü pasını. Bartu. Bartu gitti. Cafer Sadık yanında. Şut olmadı. Emir Ege aldı reboundu. Ömer'le çıkıyor Galatasaray. Ömer çaprazda Cafer. Cafer Sadık içeride. Yaman yükseltti oyunu yeniden. Ömer. Ömer geldi içeri. Can Aydoğan baskısı var. Döndü Yaman'a. Yaman ilk. Steps kararı var Yaman için. Yaman steps yaptı. Ömer fırça yiyor. Anlamadım ben mevzuyu. <laughs> Burak Koç. Ünlü Kerem başlattı oyunu. Can Aydoğan. Kızım sana söylüyorum. Gelinim sen anla muhabbeti sanırım. Can Aydoğan. Döndü. Ömer baskısı var. Can Aydoğan bıraktı Bartu. Tekrar Can Aydoğan 3 sayılık atış olmadı. Emir Ege.
Ömer, Galatasaray hücumu. Ömer sekti top, yine de geldi Cafer'e. Cafer Sadık indirdi. Eren turnikesi olmadı yine. Emir Ege çekti. Bir kez daha Eren, yine olmadı. Utku çekti reboundu. Ünlü Kerem sağında Bartu var. Kendi gitti. Ünlü Kerem aktı ve yaptı. İlk basket tam 1 dakika 45 saniye sonra geldi maçta. 2-0 üstünlüğü var Anadolu Efes'in. Ömer. Galatasaray hücumu. Ömer geldi. Turnike olmadı. Emir Ege aldı reboundu. Yaman. Yaman. Bak gördün mü? Saçlar uzadı mı? Neler oluyor? <laughs> Ya Ufuz'un çok güzel simsiyah saçı. Benim küçüklüğümün saçlarına benziyor. Çok parlak ve simsiyah. Aynı benim de öyleydi. O yüzden hoşuma gidiyordu Yaman'ın saçları. Kestirdi herif kısacık. Şimdi uzuyor Allah'tan yeniden. Atışı olmadı. Kerem, Ünlü Kerem bıraktı. Asım Görkem döndü pası. Can Aydoğan. Ünlü Kerem geldi içeri, yaptı reverse'ü. Kerem içeride. Şut olmadı. Yaman yerde. Kerem üstüne düştü. Ömer bıraktı. Cafer Sadık Eren'e şimdi verdi. Çok geç. Çok geç pas oldu Cafer o. Galatasaray başlayacak yeniden oyuna. Yaman. Yaman delikanlısın. Ömer. Ömer, Yaman tekrar yüklendi içeri. Yaman aktı ve yaptı. Yaman 4, Anadolu Efes 2. <laughs> Asım Görkem, Ünlü Kerem. Cafer baskısı var. Ünlü Kerem pas Bartu'ya. Bartu içeri yüksek Utku. Cevap geldi Anadolu Efes'ten. 4-4 beraberlik var maçta. Ömer başlattı oyunu. Yaman, Ömer. Ömer geldi. Yaman, Ömer. Ömer bıraktı. Eren döndü. Yaman. Emir Ege içeride dondu. Utku'nun üstünden yaptı Emir Ege. 6-4 öne geçirdi Galatasaray yeniden. Can Aydoğan pasında Bartu geldi hücuma. Eren sırtında. Bartu döndü. Bartu, Can Aydoğan. Ünlü Kerem. Kerem geldi. İçeride soluk şat. Ünlü Kerem. Beraberlik var 6-6. Ömer. Ömer hücum alanında. Ömer geldi içeri. Ömer turnikesi olmadı. Bartu çekti. Can Aydoğan. Can Aydoğan Yaman karşısında. Can Aydoğan geldi hücum alanında. Can Aydoğan yüksel dedi. Asım Görkem geldi içeri. Asım dondu. Steps kararı var.
Cafer Sadık. Eren Bartu sırtında dondu. Ömer. Ömer pası Eren yeniden. Eren hücum alanında. Eren gitti içeri. Yüksek pas Asım Görkem kazandı. Can Aydoğan tekrar Asım Görkem döndü Can Aydoğan'a. Aferin beyler. Aferin beyler. 8-6 öne geçirdi Anadolu Efes'i. Ömer. Yaman indirdi pası. Eren yükseltti. Cafer Sadık geldi içeri. Turnike. Attırmadı Ünlü Kerem. Faul bekliyor Cafer Sadık. Oyun devam etti. Bartu geldi. Bartu turnikeyi kaçırdı. Savunma kazandı Ömer'le. Galatasaray geliyor. Oh be. Keyifli bir maç. <laughs> Çok sıkıldım. Bugün 5. maçımı anlatıyorum. Ve inanılmaz sıkıldım. Bu maç çok keyifli başladı. İnşallah öyle de devam eder Ömer. Ömer geldi içeri. Ömer turnikesi. Beraberlik var yeniden. 8-8. 5 dakika 5 saniye kalan süre ilk periyotta. Ünlü Kerem. Ünlü Kerem geldi. Döndü pası. Asım Görkem. Can Aydoğan. Tekrar Ünlü Kerem. Yüksek pas içeri. Bartu. Bartu döndü. Bartu yaptı basketi. 10'a 8 öne geçirdi Anadolu Efes'i. Ömer. Ömer geldi. Can Aydoğan baskısı var Ömer. Ömer döndü pası. Cafer bıraktı. Ömer dipte turnike. Aferin Ömer. Yumuşacık bıraktı. Ünlü Kerem. 10-10 beraberlik var. Ünlü Kerem getirdi. Bıraktı Utku. Abi maça bak. Şahanesiniz. 12-10. Çınar gelecek. Efes oyuna Cafer Sadık bıraktı Ömer. Ömer pası. Yaman dondu. Ömer yüksek içeri, Eren tipledi. Olmadı. Utku çekti. Eren tekrar içeri indirdi. Yaman yine yaptı. 12-12 beraberlik var. Can ve Hasan kenarda Galatasaray'da, Çınar kenarda Anadolu Efes'te oyuna girecekler birazdan. Ünlü Kerem, Can Aydoğan, Utku, Ünlü Kerem gönderdi üçlü. Olmadı kanka. Oyuncu değişiklikleri geliyor. Hasan ve Can oyundalar. Cafer ve Ömer oyun kenarında. Can Aydoğan dinlenmeye gitti Anadolu Efes'te.
Çınar geldi oyuna. Hücum Can bıraktı. Yaman. Emir Ege döndü. Utku'nun üstünden şut olmadı. Bartu aldı reboundu. Bartu ile geliyor Anadolu Efes. Bartu hücum alanında. Bartu döndü. Bartu döndü. Çınar üçlüğü var. Olmadı. Bartu aldı reboundu. Bartu yükseltti. Asım Görkem bıraktı. Ünlü Kerem içeride. Ünlü Kerem basket faul geldi. 14-12 öne geçirdi Anadolu Efes'i. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden 3 dakika 4 saniye kala ilk periyotta. Yağız geliyor oyuna. Utku dinlenmeye gitti. Anadolu Efes'te bu kez. <laughs> Atış Kerem olmadı. Tolga Koç elini uzattı. Utku görmedi. Utku geldi. Tolga Koç elini indirdi. Ona güldüm. Can geldi içeri. Asım Görkem faali var. Can'la iki serbest atış kullanacak Galatasaray faul çizgisinden. En geç yorulan takım maçı alacak büyük olasılıkla. Atış olmadı. Can ikinci atış yaptı. 14-13 skor. Ünlü Kerem başlattı oyunu. Asım Görkem, Çınar. Çınar döndü. Asım Görkem geldi. Savunma dokundu. Topuna kazandı. Can'la geliyor Galatasaray hızlı. Can döndü. Hasan. Hasan 15-14 öne geçirdi Galatasaray'ı. Ünlü Kerem bıraktı. Asım Görkem yüksek pas. Çınar. Çınar Can karşısında. Çınar döndü. Ünlü Kerem. Kerem geldi içeri. Kerem şutu var. Yeniden öne geçti Anadolu Efes. 16-15'te. Eren başlattı Hasan'la birlikte. Eren geldi Galatasaray'da. Hasan. Hasan gitti içeri. Hasan turnikesi olmadı. Bartu çekti reboundu. Bartu, Emir Ege faulü var Bartu'ya. Yok, ona gelmemiş faul. Hasan'a gelmiş faul. Yaman dinlenmeye gitti Galatasaray takımında. Oyuna gelen 11 numara kim ya? Ana. Şu 11 yok bende. Burak Koç. Bak orada da yok. Listede de yok. 11 numara. Masada da yok.
Masa bile şaşırdı. Başlattı oyunu Anadolu Efes. Ünlü Kerem. Pas Çınar. Steps kararı var Çınar için. Galatasaray başlayacak oyuna. Öncesinde Rüzgar geliyor oyuna. Rüzgarcan, Asım Görkem değişikliği Anadolu Efes'te. Hasan'la başlayacak Galatasaray yeniden. Hasan bıraktı. Can. Can döndü. Hasan. Hasan bıraktı. Emir Ege pasında turnike geldi, olmadı. Emir Ege çok yüksek şut baba. Ünlü Kerem. Efes geliyor hücuma. Kerem içeride. Ünlü Kerem basket faul. 18-15 yaptı. Farkı 3 sayıya çıkardı Anadolu Efes adına. Bir de serbest atış kullanacak. A takım görse de bu maçı biraz daha sağır. Zevk var, keyif var, çekişme var maçta. Oh be. Uyuttular beni demin. İkinci atış, özür diliyorum, basket faul atışı olmadı. Hasan. <laughs> Hasan geldi, atış olmadı. Emir Ege tamamladı. 18-17 farkı 1'e indirdi. Hızlı hücum var Yağız. Çınar geldi. Çınar bıraktı basını. Ünlü Kerem.
İçeride şut Bartu. Olmadı Bartu. Aldı rebound Ege. Hızlı hücum var. Geldi içeri Eren. İnanılmazsın Eren. <laughs> Ünlü Kerem. Kerem geldi. Kerem faul düdüğü var. Hasan faulü. İki serbest atış kullanacak Ünlü Kerem'le faul çizgisinden. Bir kez daha Anadolu Efes. İlk atış olmadı. Ne oldu hocam? Ünlü Kerem ikinci atış başarılı. 19-17 yaptı skoru. Cafer Sadık geliyor oyuna. Hasan oyun kenarında. Bartu dinlenmeye gitti. Alperen oyunda. Bartu mu dedim? Bartu. Evet, o kenarda. Can pası var. Çınar. Çınar Emir Ege'yi geçti. Çınar geldi. Çınar faul düdüğü var. Emir Ege faulü Galatasaray'da. İki serbest atışı bu kez Çınar'la kullanacak. Leo geldi oyuna. Ünlü Kerem oyun kenarında dinlenmeye gitti. 25 saniyemiz kaldı ilk periyot. Çınar ilk atış başarılı. 20-17 yaptı skoru. Çınar ikinci atış olmadı. Emir Ege aldı reboundu. Galatasaray hızlı hücum var. Can steps kararı mı var? Faul kararı varmış. Üçüncü takım faulü oldu. Anadolu Efes B takımının 16 saniyemiz kaldı. 14 saniye yeni bir hücum süresi Galatasaray için. Cafer Sadık başlatıyor oyunu yeniden. Cafer bıraktı Emir Ege. Emir Ege geldi. Hücum faul kararı var. Rüzgar başlatacak oyunu.
Eren, özür diliyorum. Emir Ege değişikliği var. Mustafa oyunda. Rüzgar bıraktı. Can Aydoğan oyunda yeniden. Can Aydoğan geldi. Son 5 saniye. Can Aydoğan zorladı. Döndü, steps yaptı Can Aydoğan. 2 saniyemiz kaldı ilk periyot. Cafer, faul düdüğü var Leo'ya. Atış geçerli değil. Atış geçerli değil. Sayı geçerli değil. <laughs> Zaten normal olsa girmez o. Bir saniye Can gönderdi şutu. Olmadı. İlk periyot sonu Anadolu Efes üstünlüğü var 20-17 ile.